Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. İşlem B modüler aritmetik yapacağız. Kolay ve basit bir konu. Hadi gel başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşım, işlem ne demek? Şunu hatırlayalım, bildiğimiz dört işlemden hatırlayalım. Mesela bazı tanıdığımız, kurallarını bildiğimiz işlemler var. Nedir mesela? iki artı üç. Bu toplama işlemi ne demektir? Dünyanın her yerinde herkes bunu bilir ki ikiyi üçün üstüne ekle. Ne yapıyoruz? beş. Bu işlem tanıdık bir işlem, bilindik bir işlem. Ama bazı işlemler var, uydurulabilir. Evet evet, bir işlem uydurabilirsin. Bir kural tanımlarsın, ona göre o işlem çalışır. Aslında burada bir fonksiyon üretmeye benziyor bu. Tamam mı arkadaşım? Farklı sembollerle farklı işlemler üretilebilir arkadaşlar. Şimdi olay şu. Mesela bir f x y işlemi yaptın. Bu şu anlama gelir. Tabii f x y, daha doğrusu şöyle anlatayım. F'te x ve y'yi kullanacaksın ya. Yıldız işleminde x birinci bileşen, y ikinci bileşen oluyor. Bunu tabloya dökerse unutma, birinci bileşen buradan alınacak, ikinci bileşen buradan alınacak. Her zaman ilkini buradan, ikinciyi de buradan alacağım. Ne demek istediğimi biraz sonra anlayacaksın. Bak, A ve B işlemi alındığında sonuç ne çıkıyormuş? C gibi. Şu an buradan bir şey anlamadığını biliyorum. Telaş yapma, anlatacağım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bak, İşlemlerdeki bu soruları fonksiyon gibi düşüneceksin. Adam sana birinci bileşeni x, ikinci bileşeni yani y olarak vermiş. İlk x değerim beş, ikinci y değerim eksi iki. Bunun sonucu nedir dediğinde bunu götürüp yerine yazacaksın. Bak, x yerine ne gelmiş? beş, y yerine ne gelmiş? Eksi iki. Bunu götürüp yerine yazacaksın işlemde. Bu şu an uydurulmuş, tanımlanmış bir işlem. Tamam. Diyorum ki x yerine beş yazacağım. Y yerine eksi iki yazacağım. Geliyorum x yerine beş, y yerine eksi iki yazıyorum. iki çarpı x yani iki çarpı beş eksi üç çarpı y yani eksi üç çarpı eksi iki artı bir. Burada bir problem var mı? Yok hocam. Gördüğün gibi x yerine beş yazdım. X yerine beş yazdım. Y yerine eksi iki yazdım. Y yerine eksi iki yazdım. Hepsi bu kadar. Harika. Ne oluyor? Ne oluyor hocam? iki kere beş on. Eksi iki eksi üç ile çarpılınca artı altı yapar. Artı bir. Cevap ne yapar? on yedi. Yapıştır. Şu ana kadar bir numara yok. Fonksiyonlardaki gibi verilen ikiliden ilkini x, ikincisini y olarak tanımlayıp yerine yazdım. Güzel. Şimdi buraya bakalım. Tablo vermiş. Ne demiştim? İlkini dikeyden, ikincisini yataydan alacaksın. Önce C işlem D'ye bakalım. C'yi buradan alıyorum. Aldım dikeyden. D'yi de buradan alıyorum. Aldım. Bunlar işleme girdiği zaman, üçgen işlemine girdiği zaman nerede kesişiyor bunlar? Bak şöyle gidelim. Böyle gelelim. B'de kesişiyor. Bunun sonucu B'dir. O zaman ne oldu? A üçgen işlemi B'ye döndü. Tamam mı? Tamam hocam. Onu bulalım. Renk değiştirelim. Buradan A'yı alıyorum. İlk bileşen alındı. İkinci bileşen buradan alınır. B'yi alıyorum. Kesiştirirsem nerede kesiştiriyorlar? C'de. Bu işlemin sonucu eninde sonunda nereye çıkıyormuş? C'ye çıkıyormuş. C şıkkı C.
Çok basit değil mi ya? İlk bileşeni buradan al, ikinciyi buradan al, kesiştir, sonucunu bul. Tabii ki ufak ufak başlıyoruz. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkaracağız çıtayı. Hadi bakalım. Diyor ki ikili verdim sana diyor. A işlem B şu e, kare işlemi şu şekildedir. A üstü B artı B üstü A eksi bir şeklinde tanımlanmış. Bunu kendi tanımlar uydurur zaten. Sonra sayıları verir. üç ile eksi biri buraya yerleştir. Tamam, A yerine üç gelmiş, B yerine eksi bir gelmiş. Yapacağım şey bu. Şunu sileyim. Lütfen benden önce dener misin? Kitapta aynı soruyu bir dene. Şimdi A yerine üç yazıyorum. B yerine eksi bir yazıyorum. üç üzeri eksi bir oldu. Artı. B yerine eksi bir yazıyorum. A yerine üç yazıyorum. Üçüncü kuvveti. Bu da, bir de eksi bir var. İşlemin eksisi. Bu kadar. Sadece A yerine üç, B yerine eksi bir yazdım. Tabii ki üç üzeri eksi bir ne demektir? bir bölü üç demektir. Eksi birin üçüncü kuvveti eksi birdir. Bir de burada eksi bir var. Güzel. Şöyle oldu. bir bölü üç eksi iki oldu. E bunun paydasında bir var. Hemen üç ile genişletebilirsin. bir bölü üç eksi üç kere iki altı. üç kere bir üç ne yapar? Eksi beş bölü üç. Eksi beş bölü üç. Nerede? Burada. Hoppa. Çok güzel. Very very nice. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel. Şu an sadece alıyorum, yerine yazıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Heh. Parçalı fonksiyon. Daha doğrusu parçalı işlem tanımlamış. Demiş ki benim işlemimde x küçük y büyükse yukarıdakini uygula. Yok, x y'ye y'den büyük eşitse aşağıdakini uygula. Tamam. iki ile beşi uyguladığım zaman ilki x, ikincisi y'dir. Şuraya uyar. iki küçük, beş büyük. O zaman bunu uygulayacağım. X çarpı y yapacağım. Yani iki ile beşi çarpacağım. Ne yapar? on. Buradan on elde ederim. Arada bir daha işlem var. Gelelim buraya. dört, üç. dört x'tir, üç y'dir. Şuna uyar. dört, üç. dört büyük eşittir üçten. O zaman şunu uygulayacağım. Yani x'in iki katını alacağım. Buraya dört yaz. Buraya üç yaz. iki kere dört sekiz. üç çıkar beş. Bunda işlem beş olur. Bak bir daha işleme döndü. on işlem beş oldu. on işlem beş alırken bu x bu y'dir. Yani hangisine uyuyor? Yine buna uyuyor. on beşten büyüktür. Yine ikincisine uyuyor. Yani x yerine on, y yerine beş yazacağım. iki çarpı on eksi y yani beş oldu. Pardon, beş yazacaktım. Ee, burası ne yapar? yirmi beş çıkar on beş. Buranın sonucu da en son on beş çıkıyor. Güzel. Yazayım mı on beş diye? Yazın hocam. on beş. Çünkü burası yirmi yapar. beş çıkarırım, on beş olur. Çok güzel. Anlıyor muyuz şu an? Evet, bir şey yok. Sanki fonksiyonlarda öğrendiğimiz şeyler gibi. Değerini al yerine yaz. Değerini al yerine yaz. Bu. Heh, işte zurnanın zırt dediği yere geldik. Asıl yere geldik. Olaya bak olaya. Adam diyor ki bir bölü A olursa, bir bölü B olursa bu paydadaki A'yı ve B'yi topla, sonra iki katını çıkar. Ama ne lazım? bir bölü A, bir bölü B. Pay kısmında bir, payda da bir sayı lazım. E ben, ben, ben bakıyorum elimde iki ve dört var. Hani bunun payındaki bir yok.
Aa, diyorum ben bunu böyle bu, bu formata nasıl çevirebilirim acaba? Düşünüyorum. Sonra diyorum ki ikiyi nasıl bir bölü bir şey yazabilirim? Şimdi ikiyi öyle bir şekilde yazacağım ki bir bölü bir şey olacak. Düşün. Bir, buraya ne yazarsam ters çevirip çarptığımda iki olur. Çünkü bu bölme işlemi. Birinciyi aynen alacağım. İkinciyi ters çevirip çarpınca iki olacak. Tabii ki buraya bir bölü iki yazacağım. bir bölü bir bölü iki ikidir. Neden? Birinciyi aynen al. bir. İkinciyi ters çevir çarp. bir bölü ikiyi ters çevir. iki bölü bir. Çarptığın zaman ne oluyor bak? iki oluyor. Ya o zaman buradaki A sayısı buradaki A sayısı bir bölü iki olmalı. Siliyorum. Buradaki A sayısı bir bölü iki olmalı. bir bölü iki olacak. bir bölü bir bölü ikiden ters çevirince ikiyi verecek. Buradaki B sayısı ne olacak? dördü vermesi için olayı anladın. Bu da bir bölü dört olacak. Çünkü dört sayısını da şöyle yazarım. dört sayısını bir bölü bir bölü dört diye yazarsam bunu ters çevirip çarpınca dört olur. Buradaki B sayısı da dört, bir bölü dört olacak. Ama yine şöyle yapıyorum. Burayı biraz daha güzel yazıyorum. Şöyle dördü dörde benzetelim. Heh. A yerine bir bölü iki, B yerine bir bölü dört yazacağım. Şimdi yazalım. Bak. bir bölü bir bölü iki art işlem, üçgen işlemi bir bölü bir bölü dört. O zaman artık benim A değerim bir bölü iki, B değerim bir bölü dört. A diyordu yani bir bölü iki. Artı B diyordu yani bir bölü dört. Eksi iki çarpı A B yani bir bölü iki çarpı bir bölü dört. Var mı itirazı olan? Yok hocam. Şu ikiler birbirini sadeleştirsin. Tamam. Ee, bunların paydasını A bu artı bir bölü dört ile eksi bir bölü dört de birbirini götürür. Çünkü burada sadece bunlar birbirini sadeleştirdi. Önde eksi vardı. Eksi bir bölü dört kalır. Bu da artı bir bölü dörttür. En son sadece bir bölü iki kaldı. Bu işlemin sonucu bir bölü ikidir. Önemli olan şu. Adam sana diyor ki benim güzel kardeşim payda bir, payda da bir sayı olsun. Pay kısmında bir, payda da bir sayı olsun. Sen ikiyi bu formata getirebilmen için bu A sayısının bir bölü iki olması lazım. Buraya dört formatına getirmem için B sayısının bir bölü dört olması lazım. İşte olay buydu yani. Ha, nice. Bunun da zorluğu bu. O düzenleme. Değişme özelliği. Değişme. Ne olur değişme. Hiçbir zaman değişme. Hep öyle kal. Ama hayat bu. Değişiyoruz arkadaşlar. Dönüşüyoruz. Zaman da değişiyor. Biz de değişiyoruz. <clears throat> Neyse bu gereksiz şeye niye girdiysem. Şimdi x ile y işlemiyle y ile x işlemi aynıysa, yani x ile y yer değiştiriyorsa buna değişme özelliği var denir. Mesela bu toplamada da var. H iki artı üç, H üç artı iki. Bak yer değiştiğinde bir şey değişmiyor. Sonuç değişmiyor, gördün mü? Değişme özelliği var burada. Hı.
Bunu kastediyor. Değişme özelliği olan işlemlerde diyor. Bak ne diyor? Bir işlem tablosunda her bir elemanın esas köşegenine göre simetriği varsa bu işlemin değişme özelliği var. Yani şu. Köşegeni çizdin. Bu bununla aynı. Bu bununla aynı. Bu bununla aynı. Bu da bununla aynı. Bu da bununla aynı. Bu da bununla. Simetriği var mı? Var. Değişme özelliği var. Neden? A işlem C de bunu gösterir. İşte C işlem A da aynı sonucu gösterir. Bak her ikisi de A'yı gösteriyor. Gördün mü? Bunlar aynı. Değişme özelliği olduğunda simetrik olur diyor. Birbirinin yansıması olur diyor. Ha, çok mu lazım? Değil ama şöyle bir şey. Hani şöyle bir şey diyebilir. Bilmem tablo verir. Bu tabloda simetriklik olduğuna göre der. O zaman dersin ki bu simetrikse A işlem C ile aslında C işlem A aynı. Simetrik çünkü. Bak hatta aynadaki görüntüsü gibi düşün. Bu bununla simetrik, bu bununla simetrik. Yazılışı bile simetrik oluyor. Değişme özelliği var diyorsun demek ki. Bunlar yer değiştirebilir diyorsun. Anlatmak istediği bu. Aşırı önemli değil ama bilmekte fayda var. Heh, sorusu bu. Bak tam sayılarda tanımlı bıdı bıdı işlem verilmiş. Değişme özelliği vardır. Mük. Mük. Niye? Yer değiştirebilirim. Bak burada A işlem B var. Burada B işlem A var. Ne alaka? İşte alaka şu. Hemen bu B işlem A'yı da A işlem B diye yazabilirsin. Çünkü burada değişme özelliği var. Artık bu da A işlem B, bu da A işlem B. Mükemmel. Böylece burada eksi dört tane olan A işlem B'yi karşıya artı dört tane A işlem B diye atabilirsin. dört tane A işlem B gitti. Bir tane de burada var. beş tane A işlem B oldu. beş tane ne olacak? A işlem B. Üçgen işlemi. Ya olay buydu. Eşittir. Burada ne kaldı? iki A iki B. iki A artı iki B. İşte değişme özelliği bu işe yarar. Sana bunları değiştir, aynısı yap, bu tarafa at demek içindir. Tamam. üç işlem iki nedir? Bir kere bu bölü beşi de buraya at. Şöyle olur. A işlem B eşittir iki A artı iki B bölü beş olur. Çarpı beşi buraya bölü olarak attım. üç ile iki de uygulayacağım. Çok basit. A yerine üç, B yerine iki yazıyorum. A yerine üç, B yerine iki yazıyorum. Yazamadım. Yazamıyorum. Ha, yazdım. A yerine üç mü yazıyordum? Evet. B yerine iki mi yazıyordum? Evet. Bölü beş. beş de beşe benzese. Heh. üç kere iki altı. iki kere iki dört. Toplarsan on. on bölü beş iki yapar. Nerede? Burada. Yapıştır lütfen güzelce. Çok hoştur değil mi? Evet. Değişme özelliği demek ki bunların yerini değiştirip birbirine benzetmek için kullanılan bir şey. Etkisiz eleman. Birim, birim, hiçbir etkisi olmayan eleman. Tanıyor musunuz böyle bir eleman etrafınızda? Etrafınızda demeyeyim tabii ki. Matematikte tanıyor musunuz böyle bir eleman? Tanımıyoruz hocam. Olur mu tanımıyorsun? Toplamanın etkisi elemanı ne? Söyle. Sıfır. Bak dört ile sıfırı topladığın zaman ne oluyor? dört. Sıfır etkisi eleman toplamada. Mesela sıfır artı yedi sıfır. sıfır artı dokuz sıfır. sıfır artı yetmiş beş. Ay sıfır diyorum ya. Üf.
Yanlış söyledim. dokuz artı sıfır dokuz. Heh, ben yanlış söyledim. on beş artı sıfır on beş. Niye? sıfır toplamada etkisiz. Peki çarpma işleminin etkisiz elemanı ne? O başka bir şey değil mi? Çarpmanın etkisiz elemanı birdir. Mesela üç çarpı bir üçtür. Mesela sekiz çarpı bir sekizdir. Çarpmadaki etkisiz eleman başka, toplamadaki etkisiz eleman başka yani. Aynen. Mesela on iki çarpı bir nedir? on iki. Gördüğün gibi burada etkisiz eleman bir, burada etkisiz eleman sıfır. Her işlemin etkisiz eleman farklı. Tamam mı? Yani farklı olabilir. O yüzden etkisiz elemanda olay şu. Sen bir sayıyı etkisiz elemanla işlemi alırsan sonuç etkisiz eleman olur. Bu. Yani herhangi bir sayıyı işleme aldığın etkisiz elemanla sonucu yine o sayıyı eşitleyeceksin. Etkisiz eleman ortadan kalkacak. Formül bu. Sayıyı etkisiz elemanla işleme işleyeceğim. Sonuç yine aynı sayı olacak. Hiçbir şey etkilemeyecek işlem sonucunda. Doğru mu? Bak burada etkileyemedi. dört artı sıfır dört. dokuz artı sıfır dokuz. on beş artı sıfır on beş. Etkileyemedi. Çarpmada da üç, üç çarpı bir üç. sekiz çarpı bir sekiz. on iki çarpı bir on iki. Gördün mü? Birinin etkisi diğerinin etkisi olmaz ama ha, sıfır gider, çarpmada etkisi olmaz. Yutan eleman olur. Bütün sonucu kendine çevirir. Oraya da geleceğim. Tamam. İşlemin etkisiz elemanı kaçtır? Etkisiz eleman E diyelim. Mesela A ile E'yi işleme alalım. A yerine A yazıyorum. B yerine de etkisiz eleman yazıyorum. A işlem etkisiz eleman neye eşit olacak? Şimdi A ile E işleme girdiğine göre, E de etkisiz olduğuna göre sonuç ne olacak? Yine A olacak. O zaman şuradaki işlemin sonucu yine A olacak. Yani şunu anlatıyorum. A artı etkisiz eleman eksi iki var ya, bunun yine A olması lazım. Çünkü bir şey etkisiz elemanla işleme girerse yine kendisi olur. A etkisiz elemanla işleme girdi. Sonucu yine kendisi A çıkması lazım. Heh. Bunu çözelim. Eksi iki karşıya artı iki at. Buradaki A'yı buraya at. Birbirini yok eder. Sol tarafta sadece E kaldı. Bu da buraya artı diye geçti. Gördün mü? Etkisiz eleman ikiymiş. Bu kadar. Hocam size inanmıyorum. Tamam, inanmıyor musun? iki etkisiz eleman değil mi? Hadi gel beş ile ikiyi işleme alalım. Şu formülde işlem alalım. A yerine beş yaz. B yerine iki yaz. Bir de eksi iki var. Bak A yerine beş yazdım. B yerine iki yazdım. Eksi iki de yazdım. Bu bunu götürür, sonuç ne oldu? beş. Bak beş iki ile işleme girdi. Yine beş çıktı. Niye? ikinin bu işlemde hiçbir etkisi yok. Bak ikinin etkisizliği bu işleme özel. Bu işlemde hiçbir etkisi yok. Bu kadar. Bu da ispatıydı. Yapmana gerek yok yani. Etkisiz eleman olduğuna göre, e, birim eleman olduğuna göre bu kaçtır? Tamam. Mesela A ile etkisiz eleman işlemi. Bir tane etkisiz eleman var bunun içinde değil mi? Tamam, diyorum ki A ile B etkisiz eleman olsun. Etkisiz elemanı işleme koyuyorum. iki tane A artı iki tane etkisiz eleman eksi A çarpı etkisiz eleman eksi iki olur bu işlem. Şimdi ben A ile bu yuvarlak işleminde etkisiz elemanı işleme koyarsam sonuç yine A olmayacak mı? Evet. Doğru. O zaman gel. Şu işlemi işleme koydum. Bunun sonucu yine A ile etkisiz eleman işleme koyduğum için yine A olacak. Tamam, diyorum ki iki tane A artı iki tane etkisiz eleman. B yerine de etkisiz eleman koydum. A çarpı etkisiz eksi iki yine A'ya eşit olmak zorunda. Buradaki etkisizi bulalım. Hocam efendim şu A'yı karşıya eksi iki A diye atın. Burada da A var. A eksi iki A'dan eksi A kalır. Burada E ortak parantezini alın. E ortak parantezini alın. Katsayısı ikidir. E ortak parantezini alsam katsayısı eksi A'dır. Hocam şu eksi ikiyi de artı iki diye atın. Böyle bir şey oldu mu? Oldu. Bunu da karşıya attım. Artı iki diye. Eksi A artı iki kaldı sağ tarafta. Sol tarafta da E çarpı iki eksi A var. Şimdi bu çarpım halindeki ifadeyi karşıya bölü olarak at. Eksi A artı ikinin altına iki eksi A diye at. Ne görüyorsun? Yukarıdaki ile aşağıdaki birebir aynı. Hocam nerede aynı ya? Bu eksi A. E tamam, bu eksi A, bu da eksi A. Bu artı iki, bu da artı iki. Aynılar ya. Sadece şunların yerini değiştirmen gerekiyor. Yani ikiyi başa, eksi A'yı sona alınca aynı olduğunu daha kolay anlayabilirsin. Aşağıdakini de yazdım. Bak sonuç kaç? bir. Demek ki bu etkisiz eleman kaç? bir. Yapıştır. Çok iyi. birin hiçbir etkisi yok demek ki bu işlemde. Güzel. Devam. Birim elemanı olduğuna göre M kaçtır? Yani bir tane etkisiz elemanı var. Ee, buna göre M kaçtır? Bunun etkisiz elemanı yine E olsun. Ben A ile B yerine E yazıyorum. Etkisiz eleman yazıyorum. Yani üç çarpı A çarpı etkisiz eleman artı M çarpı etkisiz eleman eksi üç A artı beş. Bu işlemin sonucu. Şimdi A etkisiz elemanla işleme girdiğine göre sonuç yine A olacak. Bu işlemin sonucu A olmak zorunda. Tamam? Tamam hocam. Önce bir bakayım, bir şey yanlış yazmadım değil mi? Tamam, yanlış yazmışım. Şöyle yapıyorum. Şurada ne yapayım biliyor musun? Bir kere bir yazalım. Tekrar yazayım. üç A biraz daha büyük yazayım böylece. Artı M çarpı E eksi üç A artı beş. Aynısını bir daha yazdım. Bir şey yapmadım ha. Tamam mı? Şimdi şu eksi üç A'yı buraya artı üç A diye at. Bir A da burada var. Burada dört A oldu. Bu artı beş de buraya eksi beş diye at. Attım. Burada da e, E'ler ortak. E ortak parantezini al. Ne katsayısı var burada? üç A katsayısı var. Buradaki katsayısı ne? M. Artı M. Tamam. Ee, birim elemanı olduğuna göre M kaçtır? Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, çok iyi soruymuş yalnız ha. Bir dakika, hiç beklemiyordum. Şu çarpım halindeki üç A artı M'yi bunun altına bölü olarak at. dört A eksi beş bölü üç A artı M.
Hayda hocam ya. Etkisiz elemanı ne bunun? Şimdi arkadaşlar bize bunun etkisiz elemanın olduğunu söylüyor. Garanti bir tane etkisiz elemanı var ve gerçel sayılarda tanımlı. Bir tane kesin sayı bulmalıyım. Bir etkisiz eleman sayısı. O sayıyı nasıl bulurum biliyor musun? Yukarıdakiyle aşağıdaki demek ki sadeleşiyor. Şimdi bak. E sayısı, hatta şuraya alayım. Bak. E sayısı etkisiz eleman neymiş o? dört A dört A eksi beş bölü üç A artı M. üç A artı M mi? Evet hocam. Burada kesinlikle bir sadeleşme olmak zorunda, bir sayı çıkmak zorunda. Ve şunu gördüm. A'nın burada dört katı var, burada üç katı var. Bunlar sadeleştiğinde dört bölü üç olur. Burada da dört bölü üç elde etmeliyim. Yani eksi beş ile M arasında da dört bölü üç elde etmeliyim. Ve bu sadeleşme gerçekleşmeli. Etkisiz eleman dört bölü üç gibi bir şey çıkması lazım. Bunun olması için A'nın yukarıda dört katı, aşağıda üç katı olduğu için dört bölü üç elde ederim. Burada da dört bölü üç elde etmeliyim. Yani sabitler arasında da eksi beş ile M arasında da dört bölü üçlük bir değer olmalı ki ancak o zaman sadeleşebilir. Bununla bunun arasında dörde üçlük bir ilişki var. Bununla bunun arasında da dörde üçlük bir ilişki var. Sadeleşmeler olunca en son dört bölü üç kalmalı. Dolayısıyla burada dört bölü üçlük bir ilişki olmalı. İçler dışlar çarpımı yaparsan dört M eşittir eksi beş ile üç çarp eksi on beş. O zaman M'nin de eksi on beş bölü dört olması lazım ki burada bu bununla dört bölü üç, onunla dört bölü üçlük sadeleşme yapılıp bir e, etkisiz eleman ortaya çıkabilsin. Mecburen. O zaman eksi on beş bölü dört. Ve ben size söyleyeyim, yani şu algı biraz, evet biraz zordu. Yalan yok. Yani bakacağım da etkisiz eleman var diyor. E çıkması lazım. Çıkmadı. Harfli ifade çıktı. O harfli ifade demek ki sadeleşiyor. Harflerin ortadan kalkıyor olması lazım. Nasıl olur? He, A'nın dört katı ve üç katı var. A'lar sadeleşince dört bölü üç olur. Tabii bunun sadeleşmesi için buranın da sadeleşmesi lazım aynı oranda. Demek ki bunda beş, bununla bunun arasında da dört bölü üçlük bir oran var. O orana eşitlersem demek ki A, M sayısı eksi on beş bölü dört. M yerine eksi on beş bölü dört yapıp işlemleri yapıp ortak parantezi alıp sadeleştirdiğinde bu hali bulursun. Tabii biz onunla uğraşmıyoruz. Biz şu an M'yi arıyorduk. Güzel. Zordu. Bu neymiş? Aa, biraz öncekine benzer. Diyor ki beşin paydasında bir sayı, üçün paydasında bir sayı olursa paydadaki x ve y'yi şu şekilde işleme al diyor. Buna göre on beş işlem altı işlemin sonucu kaçtır? Şimdi ben öyle bir şekilde on beşi ayarlamalıyım ki beş bölü bir şeye dönmeli on beş. on beş nasıl beş bölü bir şeye dönebilir? Dur, on beşi beş bölü bir şey yapmalıyım. Tamam mı? beş bölü bir şey yapmalıyım. Ne yapabilirim? X yerine ne yazabilirim? Yani X yerine öyle bir şey yazacağım ki ters dönüp çarpılınca on beş olsun. Tabii ki X yerine, dur şunu buraya çekeyim.
Şuraya çekeyim. Heh. Tabii ki x yerine ne yazıyorum biliyor musun? Diyorum ki he, ya Şenol burada bir bölü üç olursa, bak burada bir bölü üç olursa beş bölü bir bölü üç on beştir. Neden? Birinciyi aynen al. İkinciyi ters çevir çarp. bir bölü üç üç bölü bir yapar. Çarparsan on beş bölü birden on beş yapar. Gördün mü? Demek ki bu beş bölü bir bölü üçtür. Yani benim buradaki x sayım x, x sayım var ya x. X bir bölü üç olmak zorunda. Çünkü beş bölü bir bölü üç on beş yapar. Bunu verir. Peki buraya ne gelmeli? Diyorum ki altıyı öyle bir şekilde yapmalıyım ki üç bölü bir şey ters çevirip çarpınca altı yapacak. Tabii ki bu da bir bölü iki olacak. bir bölü ikiyi ters çevir çarp üç ile çarp altı bölü birden altı yapar. Demek ki bu da bir bölü ikidir. Güzel, olayı anladım. X yerine bir bölü üç, y yerine bir bölü iki yazıyorum. Böylece on beş ile altıyı elde ederim. Her yerde yazıyorum. beş bölü bir bölü üç işlem üç bölü y yerine ne yazdım? bir bölü iki eşittir. Bak x yerine bir bölü üç, y yerine bir bölü iki yazıyorum. Burada da x yerine bir bölü üç yazıyorum. iki çarpı x yani iki çarpı bir bölü üç çarpı y yani bir bölü iki artı bir de ne var? Y. Y neydi? bir bölü iki. bir bölü iki. Zaten burada diyeceksin ki hocam şunlar birbirini sadeleştirir. Ne kaldı? Burada bir bölü üç kaldı. bir bölü üç artı burada ne kaldı? bir bölü iki. bir bölü iki. Hocam paydaları eşitleyin. Hemen bunu iki ile bunu üç ile. Burası iki, burası üç yapar. Pay kısmı beş yapar. Payda altı yapar. beş bölü altı. Hoppa, burada işaretle. Çok iyi. Değil mi? Sanki problemli kısımlar bu paydalarla ilgili kısımlar. Yani şu paydalı olanları doğru ayarlayabilirsen gerisi desperado el finito. Bir de işlemleri güzel yazabilirsen, kusuruma bakma ben biraz karman çorman yazıyorum. Neyse, bu dersi burada bence aralayalım. Bu dersin ilk kısmı olsun. Umarım anlattığım her şeyi kağıda aktardın. Çünkü bilgiyi kağıda aktarırsan öğrenirsin. Bak izlersen fark edersin, yazar çizersen öğrenirsin. Bunu hep söylüyorum. Hatta ders bittikten sonra benim için ders bitiyor, senin için bitmiyor. Senin kolaydan zora daha bir sürü soru çözmen lazım. Soru üzerinden olayı görmen lazım, okuman lazım. Çünkü matematik soru çözerken öğrenilir. Bitti. Yani yüz milyon tane soru tipi varsa hepsini burada çözmemiz mümkün değil arkadaşlar. Sizin de çözüyor olmanız lazım. Çözüm, video çözümü izlemeniz, arkadaşlarınıza sormanız, böyle kurcalayarak öğrenmeniz lazım. Bu işin yöntemi bu, tamam? İkinci derste görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.